Ruhu güneş görmez gün yorgununun, kalbi şekli atmaz can yılgınının, beni mecnun eden aşk yangınının ateşleri söndü, biraz kül kaldı, biraz kül. Gönül mahrum şimdi tebessümünden, mahzunlaştı veda teşebbüsünden, sevdanı yad eden terennümünden, sensizliğe mahkum suskun dil kaldı, dil. Bir anlık hasrete yokken mühletin, şimdi kader oldu sonsuz gurbetin. Bin bir rengin vardı sen de cennetin, İrem bağlarından solmuş gül kaldı. Sensiz nefes almak bana harammış, vuslat mahşerindeymiş, dünya yalanmış. Azrail diyor ki vakit tamammış. Ölüme uzanan kısa yol kaldı, kısa yol.